Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Tekrar oynuyoruz. Among Us oynuyoruz Part 3'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Eğer bu videoya da bomba bir like gelirse serimiz kaldığı yerden devam eder. Neyse, bugün çok farklı bir geçiş yaptık. Geçelim oyuna. 3'te oynayacağız. Şu 9 kişilik oyuna girelim. Giremiyoruz. Şuna girelim. Bu arada arkadaşlar, önceki videoma kötü bir yorum atan olmuş. O oğlum burnunu temizle demiş. Çorba kaçtığı gibi burun çekiyor. <laughs> Burnunu temizle de öyle gir videoya. Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir yorum? Tütü ne alaka? Tütü de yazmış oraya. Arkadaşlar sakın böyle kötü yorumlar atmayın. Burnum hakkında da özellikle. <laughs> Ben böyle kötü yorumları siliyorum. Siliyorum. Yani banlıyorum sayılır. Silsem de banlıyorum sayılır. O yüzden öyle yorumlar atmayın. Rica ederim. Nerede o? Başlat. Neyse arkadaşlar. Başlatmıyor bizimki. Neyse. Heh, geldik. Oyun tamamen doldu. Ve başlıyor. Hadi bakalım. Hadi lütfen ilk turdan impostor ver ya. Please. Şşş. Ya ilk turda impostor olsaydı çok güzel olurdu. Önceki bölümde gibi. Önceki bölümde olduğu gibi. Neyse, görevlerimizi yapmaya gidelim. Kırmızı hemen burada görev yapmaya koydum. Çöp dökme görevim var. Lan. Ölü buldum arkadaşlar. Hem de kafeteryada buldum. Bu arada kombinimi değiştirdim arkadaşlar. Beğendiniz mi, yorumlara yazın.
Bu ne abicim ya? Ya niye bana iki kişi oy verdin? Ben kuremekten oyunun başından bana oy vermek ne? Çöp dökme görevini yapmaya giderken buldum. Şöyle çöp dökme görevini yapayım. Döktük yapraklarımızı. Oo! İmpostor siyah ve pembe çıktı. Arkadaşlar öldü. Neyse. Abi böyle çorba karıştırıyor gibi buraya çeker mi? Bakın şimdi izleyin. <laughs> Biraz rahatsız edici olabilir ama çorba karıştırıyor gibi değil yani. Çorba karıştırıyor gibi olsa o yorumu atan kişi sana diyorum arada. Neyse. İnşallah impostor gelir. İkinci turumuzdayız. Hadi ne olur ya. İmpostor! İmpostor! Yey! İmpostor olduk. Hem de Viper. Arkadaşlar bu özellik ne işe yarıyor? Söyleyeyim size. Bakın şimdi mesela ben elektrikli birini öldürdüm. Bakar mısınız şimdi salyangoz gibi yere düştük. Birkaç saniye sonra eriyor o ceset. Bir kişiyi öldürdük şimdi arkadaşlar. Dur. Dur. Ölüyü nerede buldun demiş, ben de aynısını diyorum. Ha tamam. Şias'ı bulmuş. Slycom diyor. Slycom. Nerede Slycom? Burada. Arkadaşlar impostor oldum. Çok heyecanlıyım. Mesela.
O ceset birkaç saniye sonra neden eriyor diye soracak olursanız asit fırlatarak öldürüyoruz. Asit fırlatarak öldürüyoruz ama animasyonu sadece böyle öldürürken gözükmüyor. Öldürme animasyonu. Evet. Şimdi Slykalma astılar. Evet. Bir elektriğe gelmek ister. Kim elektriğe gelmek ister? <laughs> Elektriğe biri elektriğe biri geldi mi çat diye öldürüyor arkadaşlar. 7 dakikadır kayıttayım arkadaşlar. Arkadaşlar impostorum ben. Ben impostorum. Ben impostorum. Ben impostor. Klavon diyor. Klavon nerede? Heh. Verelim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İkiyi öldürdük şimdiden. Vallahi dünyanın en iyi impostoru gibi oynuyoruz. Şu gri gitti oyundan. Gri. Lipton. Lipton <laughs> gitti. Klavon herkes oy verdi. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Evet. Az kişi kaldık şimdiden. Elektrikler tehlikeli. Lan. Lan. Kaçma. Oo. Oo. Lan. Lan ne yapıyorsun ya? Oh. Gözü. Herkesin gözünden de birini öldürüp kazandım arkadaşlar. 3 kişi öldürdüm. Neyse son turumuza geçecek. Son turumuz. Son turumuza geçecek arkadaşlar.
No mu? Ne no? Hayır, hayır, ben de yes diyeceğim. <laughs> Ok demeyeyim. 8 kişi olduk arkadaşlar. 9 kişi. 10 kişi. <coughs> Ya da 14 kişi olduk. Aa, biri bana kulut dedi. Evet, sol tarafında bakalım impostor olabilecek miyiz? Aga, neyse. Görevlerimizi yapmaya gidelim. Lan! Venten çıktı! Venten çıktı! Venten çıktı! Venten çıktı. Venten. İsaf. Vent. Even. Ben mühendisim, ben enginerim diyor ama güvenmiyorum ben ona. Bu oyunda hiçbir oyuncuya güvenmeyeceksiniz. Hiç kimseye güvenmeyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Ama gerçek hayatta güvenebilirsiniz tabii ki. Oyun oynarken oyunculara, yabancı oyunculara güven yok sakın. Yalan söyleyebilir. Gerçek hayatta yalan söylemeyin. Yani neyse, size o efsane ötesi bilgiler ver. Aa, Engin ermiş be. Güvenmeliyim. Ne çabuk bir oyun report. Bug'a girdi herhalde. Neyse. Dur. Anne baba biraz sessiz olur musunuz? Hala kayıttayım. 12 dakikadır kayıttayım. Aha. Kapibariyet. Kapibariyet diyor. O zaman verek. Öldürmüş, öldürmüş, klavye öldürmüş.
Zıplayıver çekirge. İlk başta dediğim gibi kötü yorum atanları siliyorum. Kötü yorum atanların yorumlarını siliyorum. Arkadaşlar o yüzden kötü yorum atmamızı tercih ediyorum. Hele küfür hiç yazmayın. Yoksa var ya, kanalımın takipçisi ilan etmem sizi. Ne oluyor ya? Of ya. Bir görev yapamadım. Ve görev yapamıyorum arkadaşlar ben ya. Bir tane bile görev yapmadım. Bir tane bile de impostor bulamadık hele ya. Kapıcı diyor. Ona verelim o zaman. Bakalım o mu? O mu? 13 dakika oldu. Bir görev. Hop. Hop, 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 pipa. Ah. Hele şükür bir impostor bulabildik ama ben hala görev yapamadım. Lütfen. Artık görev yapayım. Ha, sonunda. Beni takip etmeyin ha. Öldürmeyin beni ya. Bizi kameraları izliyor, kameraları. Ya durun bir daha bir görev yaptım. Bir durun görev yapayım. Weapons da bulmuş. Okey. Kaç dakika? 15. Kaç? 15 dakikadır kayıttayım arkadaşlar. 15 dakika olmuş. Kime verelim? Skipbot mu diyek?
Arkadaşlar beni bırakmıyorlar. Görev yapayım diyorum ama beni bırakmıyorlar. Dur. Acaba sen olabilir misin Dragon Ball? Dur. Yaptım. Dur. Kimdi o? Unuttum. Dragon Bussy. Sen olabilirsin. Dragon Bussy valla senden şüphelendim. Ben Dragon Bussy'den şüphelendim. I wanted Dragon Bussy. Dragon Bussy'den şüpheleniyorlar. Çok pis şüphelendim Dragon Bussy'den. Çünkü tüm yani öyle parlıyor ve biraz şüpheli davranıyor arkadaşlar. Ya değilmiş arkadaşlar. Sadece bir impostor bulabilir, bir impostor kaldı diyor. Neyse diğer impostor çıktı herhalde. Navigasyon çelt koş. Navigasyonda görüyorum. Lan sen niye orada bekliyorsun? Ben senden bir şüphelendim. Arkadaşlar şu siyasi biri bekliyor. Kaçmış. Tamam. Elektrikte görevi var, elektrik. Elektriğe bakayım. Oha! Arkadaşlar, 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 duyduk duymadık demeyin. Öldürdü, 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 öldürdü. Arkadaşlar Kataç elektrikten çıkıyor. Kataç elektrikten çıkıyordu ve öbürünü de elektrikte buldum. Büyük ihtimalle Kataç. Kataç.
Kataç. <laughs> Kataç oğlum niye elektrikte telaşla çıkıyor lan? Ben de girsene lan. Arkadaşlar ya. Çok efsane oynadım. <laughs> Ama hiç görev yapmadım. Sürekli beni oyaladılar. Her neyse arkadaşlar daha fazla her neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla Among Us veya daha fazla farklı farklı içerikler istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, izlemeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve takip etmeyi, her şeyi ve her şeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye. Bye bye.